Yeni bölüm, Develioğlu konağının üzerine çöken sessiz ama yoğun bir gerginlikle başlıyor. Efehan'ın mevlüdünden sonra herkeste hem mutluluğun hem de yaklaşan fırtınanın izleri var. Hançer, beyaz takım elbisesiyle adeta ışıldarken, Cihan ona duyduğu aşk ile annesine duyduğu güven arasındaki ince çizgide sıkışıp kalmış halde duruyor. Bu huzurlu görünen atmosferi, Mukadder'in sinsice attığı adımlar yavaşça gölgelemeye başlıyor. Hançer'i konaktan uzaklaştırmak için planlarını sıklaştıran Mukadder, her defasında Metin'in beklenmedik müdahaleleriyle engelleniyor. Metin'in bu oyun bozucu tavırları Mukadder'in öfkesini giderek büyütürken, Sıla'nın zekice yaptığı dikkat dağıtmalar sayesinde Esma konağın içinde sessizce ortadan kayboluyor. Ancak hem Mukadder hem Cihan Esma'nın yokluğunu fark etmekte gecikiyor ve bu durum Mukadder'in kontrol takıntısını daha da artırıyor. Hançer'i konaktan uzaklaştırmak için planlarını sıklaştıran Mukadder her defasında Metin'in beklenmedik müdahaleleriyle engelleniyor. Metin'in bu oyun bozucu tavırları Mukadder'in öfkesini giderek büyütürken, Sıla'nın zekice yaptığı dikkat dağıtmalar sayesinde Esma konağın içinde sessizce ortadan kayboluyor. Ancak hem Mukadder hem Cihan Esma'nın yokluğunu fark etmekte gecikiyor ve bu durum Mukadder'in kontrol takıntısını daha da artırıyor. Hançer, Mukadder'in şerbetine gizlice ilaç koyduğunu fark ettiğinde hem kendi hem de bebeği Efehan'ın güvenliği için temkinli davranmaya başlıyor. Buna rağmen Cihan annesinin gerçek yüzünü görmekte hala zorlanıyor ve Mukadder'e duyduğu sarsılmaz güven ilişkide yeni çatlaklara yol açıyor. Bu ikilemler romantik bağlarını güçlendirirken aynı zamanda büyük bir güven krizinin de habercisi oluyor. Hasret, Cihan ile Hançer'in evli olduğunu öğrenince kıskançlık ateşi daha da büyüyor. Konağın içinde Hasret'in bakışlarıyla yayılan bu görünmez gerilim dalgası yalnızca Hançer'i değil Mukadder'i de tedirgin ediyor. Öte yandan Sıla zekice hamleleriyle hem Esma'nın kaçışını kolaylaştırıyor hem de Mukadder'in dikkatini başka yönlere çekmeyi başarıyor. Ertuğrul amcanın Hançer'in doğum sırasında yaşadığı zorlukları ve bebeğe verilen anlamlı ismi hatırlatması konağın içindeki aile bağlarını güçlendiriyor. Ancak bu durum Mukadder'in kontrol takıntısını daha da kışkırtıyor. Cihan'ın babasının ölümüyle ilgili suçlanması ise tüm dengeleri alt üst eden yeni bir kaosu beraberinde getiriyor. Ortaya çıkan yanlış anlaşılmalar hem Hançer'i hem Cihan'ı hem de konağın tüm üyelerini yeni çatışmalara sürüklüyor. Hançer, Mukadder'in verdiği ilacı kanıtlamak ve Cihan'ı uyarmak için zekice planlar yaparken Mukadder'in attığı her sinsi adım Hançer'in daha temkinli ve stratejik davranmasını sağlıyor. Sıla'nın söyledikleri Cihan'ın düşüncelerini derinden etkilemeye başlıyor. Cihan, Esma ile yüzleşip gerçekleri öğrenmek istiyor ancak Mukadder'in gölge oyunları bu süreci sürekli baltalıyor. Bu arada Hasret'in kıskançlığı, Metin'in kışkırtmaları ve Sıla'nın stratejileri birleşerek konakta yeni ittifakların kurulmasına, beklenmedik karşılaşmalara ve yanlış anlaşılmaların büyümesine yol açıyor. Metin'in oyun bozucu tavırları Mukadder'i sürekli provoke ederken Sıla'nın hamleleri Hançer'e zaman kazandırıyor.
Bu karmaşa içinde Hançer hem kendi hem de bebeğinin güvenliğini sağlamak için akıllıca planlar geliştiriyor. Cihan ise hem annesine duyduğu güveni hem de Hançer'e olan aşkını aynı anda taşımakta zorlanıyor. Bu durum onu büyük bir içsel çatışmanın ortasına sürüklüyor. İzleyiciye derinden hissettirilen bu duygusal yolculuk bölümün en etkileyici sahnelere yön veriyor. Konağın içindeki ilişkiler zinciri domino taşları gibi birbirini tetiklerken Mukadder'in takıntılı planları, Metin'in müdahaleleri ve Sıla'nın stratejik zekası tüm dengeleri alt üst ediyor. Hançer, Mukadder'in her fırsatta yükselen sinsiliğine karşı daha dikkatli davranıyor. Cihan ise giderek annesinin karanlık yüzünü görmeye başlasa da onun kötülüğüne inanmakta hala zorlanıyor. Esma'nın konaktan gizli çıkışı Mukadder'in planlarını tamamen bozar nitelikte olurken Cihan'ın annesine duyduğu güvenin çatırdamasına da yol açıyor. Kalpler, ittifaklar ve düşmanlıklar sürekli değişiyor. Hasret'in öfkesi, Metin'in provokasyonları, Sıla'nın müdahaleleri ve Mukadder'in takıntılı planları birleşerek gerilim dolu bir kaos yaratıyor. Bu karmaşa içinde Hançer hem kendi hem de bebeğinin güvenliğini sağlamak için akıllıca planlar geliştiriyor. Cihan ise hem annesine duyduğu güveni hem de Hançer'e olan aşkını aynı anda taşımakta zorlanıyor. Bu durum onu büyük bir içsel çatışmanın ortasına sürüklüyor. İzleyiciye derinden hissettirilen bu duygusal yolculuk bölümün en etkileyici sahnelere yön veriyor. Konağın içindeki ilişkiler zinciri domino taşları gibi birbirini tetiklerken Mukadder'in takıntılı planları, Metin'in müdahaleleri ve Sıla'nın stratejik zekası tüm dengeleri alt üst ediyor. Hançer, Mukadder'in her fırsatta yükselen sinsiliğine karşı daha dikkatli davranıyor. Cihan ise giderek annesinin karanlık yüzünü görmeye başlasa da onun kötülüğüne inanmakta hala zorlanıyor. Esma'nın konaktan gizli çıkışı Mukadder'in planlarını tamamen bozar nitelikte olurken Cihan'ın annesine duyduğu güvenin çatırdamasına da yol açıyor. Kalpler, ittifaklar ve düşmanlıklar sürekli değişiyor. Hasret'in öfkesi, Metin'in provokasyonları, Sıla'nın müdahaleleri ve Mukadder'in takıntılı planları birleşerek gerilim dolu bir kaos yaratıyor. Bölüm, aşkın, entrikanın, korkunun ve aile bağlarının iç içe geçtiği yüksek tempolu sahnelerle nefes kesen atmosfere dönüşüyor. Hançer'in zekice hamleleri, Cihan'ın içsel çatışmaları ve Mukadder'in sinsiliği izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Bütün bu gelişmeler, gelecek bölümde ilişkilerin daha da karışacağının, sırların gün yüzüne çıkacağının ve konağın içinde yeni bir fırtınanın kopacağının güçlü sinyallerini veriyor.